Canım annemin bana göndermiş olduğu videodan esinlenerek hemen limonata yapmaya koyuldum ve aşırı canım çekti. İşte kabuklarını soyarak başlıyoruz ve içerisindeki beyazları güzelce temizlemeniz gerekiyor ki homojen bir görüntü elde edelim limonumuzdan ve güzel bir sonuç elde edelim. Şimdi iyice kabuklarını arıttıktan sonra çekirdeklerini de temizliyoruz. Harika bir görüntü bence. Ben göz kararı kullandım şekeri. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şekerini de göz kararı ilave ettim ben. Rondomuzu aldım ve böyle bir kıvamı oldu. Sonrasında el blenderıyla gayet kolay bir şekilde limonlarımızı ezdim ve sulandırdım. Şu görüntü çok hoşuma gitti. Köpük köpük oldu ve bence çok güzel görünüyor. Benim izlediğim videoda Bayan Tülbent'le yapmıştı posasını alma işlemini ve bayağı bir kısmı çöpe gitti bence. O yüzden ben kevgirle güzelce artık böyle helva kıvamını alana kadar uğraştım uğraştım. Bir kısmını da sulandırdım bu arada. Biraz koyu geldi kıvam bana çoğunluğunu atmadığım için. İyice onu ezdim, ezdim. İçime sinmedi, tekrar el blenderıyla geçtim. Bayağı da bir uğraştım yani. O kısmını hani ziyan etmek istemedim. Bayağısı bize kalsın vitamin diye düşündüm ve biraz biraz kendimde sulandırarak tekrardan tekrardan posasını çıkarttım ve çok az bir kısmı çöpe gitti. O yüzden mutluyum. Sonuçtan memnunum, içime sindi. Kendilerini güzel bir kaba aldım. Buzluğa atmak için bu şekilde muhafaza ettim. Sonucu hep beraber göreceğiz. Beklemede kalın, size gayet güzel bir sunumla geleceğim ve limonatalarımızı yudumlayacağız. Evet, size harika bir sunumla geleceğimi söylemiştim. Başlıyoruz. Önce muhafaza edeceğimiz büyük sürahiye ve kendi sunum bardağıma buzlarımızı attım. Daha önceden hatırlarsanız taze nane ile buzlar elde etmiştik. Onları hala tutuyorum buzluğumda ve şu anda çok işime yaradı sunum yaparken. Şimdi güzelce doldurduk ve sunum kısmına geçiyoruz. Şimdi buzlarımızı attık ve limonatamızı dolduruyoruz. Şu görüntü bile benim için yeterliydi. Kendi yaptığım limondan şemsiyemi taktım, limonumu taktım, çileğimi taktım. Bir türlü yerine karar veremediğim çilek. Naneyi de ufak mandallarla tutturduktan sonra bence sunumumuz harika gözüküyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kızım da bayıldı bu arada tadına. Çok hafif, tatlı ve sağlıklı oldu.